Arkadaşlar merkezden şu an gece 11. Kefalos'u yürüyorum. Aydıncık plajına. Kapkaranlık yol demeyeyim. Şu an ışıklandırma var da kararır mı ileride bilmiyorum. Bir köpek çıksa sıçacağız. Arabayla 15 dakika gösteriyor. Yürüyerek 2 saat 14 dakika gösteriyor. Ya ben de dedim hani 11'e 40 geç otobüsler kalkıyor merkezden. O zaman da öğlen güneşine kalıyorsun. Denizde yanıyorsun. Hep yandım. O yüzden dedim hani bir gibi falan varırsam çadırı kurarım. Uyanırım 8'de denize girerim diye düşündüm. Bakalım gerçekleştirebilecek miyim? Aydıncık 10 yazıyor. 10 kilometre herhalde. Ulan, tamam yürümesine yürürüz. Problem yok. Ama karpuz aldım salak gibi. 5 lira küçük küçük demeyeyim de daha düşüyordum. Bir 5 kilo değildir de 3-4 kiloluk karpuzu çantaya koydum. Ne yapacağım oğlum karpuzu? Manyak mısın lan? Bazen kendime saçma sapan suyumu aldım. Acıkırsam da karpuzu artık böleceğim, yiyeceğim. Karpuzu niye taşıyorum abi şu an yani? Niye karpuz aldım yani? Mesela onu düşünüyorum. Yürümek yürümek mesafe değil de yani salak gibi karpuz aldım ya. Abi niye karpuz alıyorsun ya? Manyak. Neyse. Hadi görüşürük. Eğer gece yalnız başınıza doğal bir alanda yürüyorsanız veya kaldıysanız algılarınızın her zaman açık olması gerekiyor. Burası tam doğa değil. Hani şehir merkezinde yine. Yol üstü, arabalar geçiyor. Fakat algılarınız açık olmalı ki hayatta kalabilirsiniz. İnsan nedir? Düşünen bir hayvandır. O yüzden başka hayvanlara yem olmamak için kendinizi korumanız gerekiyor. Bu sivrisinek dahi olsa geçerli. Yani küçük küçük büyük demeyeceğiz. Kendimizi koruyacağız. Çünkü sen yemezsen o seni yer diye bir kural var. Bakalım, aslında otostop da deneyebilirim de buradan çok araba geçmiyor. De gece muhtemelen yürüyeceğim ya. Aydıncık'a kadar yürüyeceğim. 10 kilometre gösteriyor. Oğlum biz 10 kilometreyi koşuyoruz zaten.
Yani yürürüz de problem yok. 6 kilometreyi 30 dakikada rahat koşarım. Şimdi yürüyerek hesap etsem 50 dakika desem 6 kilometreye 10 kilometre 1,5 saate varırız diye düşünüyorum. Ama şu an çantada var. Yaklaşık 2 saat diyebiliriz. Evet, yollardayız hala. Sağ olsun bir arkadaş aldı. Şu an 2 kilometrelik yoldan herhalde 1 kilometre yolum kalmıştı. Buradan sola dönüyorum. Ve Kefalos'a yaklaşıyorum yavaş yavaş. Evet, arabalar geçiyor. Oh, korktum. Allah'tan o 10 kilometrenin tamamını yürümemişim. La bitmedi ya. Arabayla bile bitmedi. Zor. Allah razı olsun yani. Neyse ki yani az kaldı. Yani tek başınıza korkunç bir şey. Şurada da tabelayı görüyorsunuz ama arkasında göl var. Mükemmel. Arabalara dikkat etmem lazım ki beni karanlıkta göremeyebilirler. Ben şu ışıklı alana vardığım zaman tamam ya, saatte 12 civarı. Az kaldı az. Hani siz denemeyin abi. Ben yaptım bir çılgınlık. Bir almasa ecel telleri döke döke gidersin yani. Ya tamam, internet çekiyor. Tam böyle atıyorum doğada tamamen baş başa değilsiniz. Hani internet çekiyor, navigasyon var ama bir yerden sonra ışıklandırma kapanıyor. O zaman ve tek başınıza olduğunuz zaman sağa sola bakıyorsunuz yani. Bakma ihtiyacı hissediyorsunuz. Avcı toplayıcı zamandan beri insan biliyorsunuz çoğu zaman doğadaydı ve kendini koruması lazımdı. Bunun için ne oldu? Barınma ihtiyacı, yeme ihtiyacı falan çıktı yani. Maslow piramidini de anlatmayayım. Ben de atalarım yani Carl Jung'dan gelen kolektif bilinçaltı sebebiyle aslında korkulacak bir şey yok ama yine de tedirgin oluyorsun, etrafına bakıyorsun, arkana bakıyorsun, lan yılan var mı, köpek var mı, bir şey çıkar mı, lan bir ses işitiyorsun, hemen kulaklar kabarıyor falan böyle. Neyse, geldik be, şükür.
Arkadaşlar ben Kefalos plajına geldim. Saat 1 civarı. Size çadır nasıl kurulur o tarz videoyu gösteremedim bir türlü. Çadırı kurarken çekemedim çünkü telefonun flash ışığını kuruyorum. Çadırı kurarken gece olduğu için. O yüzden gösteremedim. Ama çadırı kurdum böyle. Sabah görüşürüz. Arkadaşlar günaydın, saat 8:20. Daha önce de 6 gibi uyanmıştım. Biraz uyuyayım dedim. 8:20 geçiyor. Herkese günaydın.
It was all a big mistake, never meant to miss the date. I was caught up with my friends, I forgot that we had plans. So the roses on the floor and found the champagne bottle.
Dün Kefalos'ta çadırı buraya kurdum, bomboştu. Kum da yumuşacık. Çok güzel uyudum, rahat uyudum. Şimdi çadırı toplama zamanı. Hadi bakalım, size çadır kurmayı gösteremedim. Bari çadır toplamayı göstereyim ya.
The door. All my favorite things, they were there except for you. You were gone. Now I'm here all alone, and I really wish you'd just pick up your phone. Called you like 1,000 times, you saw my name and hit decline. Pick up, pick up. Told you once, I'll tell you twice, baby, I apologize. So pick up your life. Every text I sent was read, so I know that you ain't dead. If you just let me explain, we can minimize the pain. So you're posting on the gram, I even try to call your fam. All the things I would say just to make it up to you, but you're gone. Now I'm here all alone, and I really wish you'd just pick up your phone. Called you like 1,000 times, you saw my name and hit decline. Pick up, pick up. Told you once, I'll tell you twice, baby, I apologize. So pick up your All the things I would say just to make it up to you, but you're gone. Now I'm here all alone, and I really wish you just pick up your phone. Called you like
Genel olarak plajı, kumları çok iyi. Denizi çok iyi. Denizi gerçekten iyi. Yıldız Koy'dan çok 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 iyi. Yıldız Koy'da bir saat geçirdim. Burada hani bir iki gün kalabilirim mesela. O kadar iyi. Çadır attım, kimse bir şey demedi. Yine ücretsiz bir şekilde. Şimdi su almıştım merkezden. Otostopla atan adamın bagajında kaldı galiba suyu. Şu an yine yiyecek bir karpuzum var. <laughs> Bir karpuz var vallahi. Onu da denize koydum soğusun diye. Karpuz var. Ön tarafta şezlong, şemsiye atıldı. Ben şu arkalarda oturdum. Şimdi yemek yiyebileceğim bir yer var mı diye bakacağım. Su falan alabileceğim yer var mı diye bakacağım. Büfe tarzı. Sonrasında yüzmeye devam, gezmeye devam. Ha bir de Tuz Gölü varmış. Onu da göstereyim. Yakın buraya. Oraya da bir bakarız. Karpuz güzelmiş ya. Taşıdığıma değdi yani.
Bir çılgınlık geldi. Yani normalde 2,5 saat gösteriyor yürüyerek. Yaklaşık 3 saat 4 saat de sürermiş. Ben biraz gaza geliyorum hep böyle. Ama bir gibi burada oldum ve çadırı kurdum. Ve sabahleyin kalktım, güzel bir deniz beni karşıladı. Şimdi de Tuz Gölü'ndeyiz. Ablalığı gördüm, üzerine böyle çamurları sürüyorlardı. Ben pek inanmıyorum böyle şifalı mifalı olduğuna da. Ben de süreceğim. Hem farklı görüntüler olmuş olur. Hadi devam ediyoruz. Arkadaşlar bir vlogun sonuna daha doğru geliyoruz. Sizlere olabildiğince Gökçeada'nın bazı yerlerini, örneğin Kefalos'u, Bademli, Kaleköy taraflarını anlatmaya çalıştım. Kuzu Limanı plajına gidemedim çünkü vaktim kısıtlıydı. Size olabildiğince anlatmaya, aktarmaya ve benim yaşadıklarımı göstermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.